Size arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar, yeni bölümlerimi kaçırmamak için abone olun. Görüşürüz.
Bugün ne kurulumu yapacağız?
Bugün salıncak kurumu yapacağız.
Svava salıncak mı?
Evet.
Tamam, hadi bakalım o zaman aç, ben senin için poşetin üst tarafını açıverdim Arnisa. Nasıl kuracağız Arnisa onu?
Tavana asın.
Tavana mı asacağız?
Evet.
Tamam, çıkar bakalım. Onun içinde bir de dübel var. Sen bana dübeli ver Arnisa. Onu ben duvara çakayım, tamam mı?
Güvenme.
Poşetin içine bak bakalım.
Güven. Güven.
Evet Arnisa. Onu takarken insanlar genelde Arnisa bir hata yapıyorlar. Şu parça var ya Arnisa, üstündeki parça.
Burada yapılmış.
Gösterelim. Evet, şu parçayı Arnisa yukarı getirmek gerekiyor. Bu şekilde deliği delip bunu çakıp şu alttaki vidayla kapatacağız şimdi, tamam mı? Arnisa burası iyi mi?
İyi, çok güzel.
Burada sıkıntı olmaz herhalde. Az daha böyle mi alayım? Şöyle alabilirim. Alayım böyle. Yapıyorum.
Al.
Altına istiyorsan o poşeti getir Arnisa. Onun çıkan poşetini. Tabii etraf toz olmasın. Ser onu yere. Ser bakalım. Aferin. Arnisa çekil oradan şimdi.
Bakın elime toz geldi.
Arnisa şimdi
Elime toz geldi.
bir dakika çek. Arnisa bak şimdi şu dübeli. Şu dübeli Arnisa şurasını üst kısma getiriyoruz. Aynı bu şekilde yerine çakacağız onu, tamam mı?
Evet, çakacağız. Çakalım.
Bak şimdi.
Olmadı, olmadı. Tak.
Bakalım delik yetecek mi Arnisa? Arnisa ver onu bana. Ver bana, ver bana, ver bana. Dikkat etmek. Al ver bana. Dikkat etmek gerek.
Tozlar.
Evet orada ya işte Allah'tan o poşeti koymuşuz da dar mı geliyor diye bakıyorum Arnisa ama. Bakayım dar da gelmeyecek gibi. Bunu iyi takmak gerekiyor Arnisa, yoksa düşersiniz.
Vur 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 vur. Sağlam olmaz. Vur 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 vur.
Şimdi Arnisa şunu sıktırmamız gerekiyor. Şu vida var ya, onu iyice sıktırırsak o ortadaki parçanın içine doğru geçiyor kızım o zaman. Heh.
Oldu mu?
Oldu. Ben bir de pense getireyim. Penseyle sıkalım Arnisa onu iyice. Çekiçle çarptık.
Pense nerede? Pense nerede?
Bir de pense getiriyor.
Ee, arkadaşlar pensesi getirecek babam. Şimdi penseyi getiriyor. Ee, bu da kırmızı yatacağı. Bakın burada beyaz çizgiler var. Burada beyaz yerimiz var. Burada siyah şeyler var, ipler var.
Arnisa bir çelik dübelin iki yüz kiloyu yani neredeyse beni bile çekmesi lazım. Şimdi getir hadi takalım artık Arnisa. Getir.
Gelen şurada benim.
Getir şu yerdeki tozları olan poşeti alalım. Böylece yeri kirlenmekten koruduk ve bak Arnisa.
Bakın, bakın burada bir şey var.
Tam zaten o kancadan takılıyor Arnisa'cığım. Ver bakalım kızım. Bakalım Arnisa. Biraz dolaşmış, evet. Bakalım ters mi oldu? Bunu çeviririz. Bu içine dönüyor mu böyle? Bir dakika. Bakalım Arnisa.
Salıncak oluyor mu baba? Olur.
Bayağı yüksek oldu. Ayarlanabiliyor mu acaba ipleri? Gerçi yüksek de değil. Otur bakalım Arnisa'cığım. Çık çık çık. Çık çık çık.
Korkuyorum.
Korkma. Korkma. Annene doğru dön bak. Ben seni sallayayım. Oh. Oh. Gördün mü Arnisa? Arnisa nasıl?
Çok güzel.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar, yeni bölümlerimi kaçırmamak için abone olun. Görüşürüz.